Komplo teorisiyle başında gerçekten kötü bir yere sahiptir. Kolay aldanan, kandırılan, sorumsuz, paranoyak, aptal, bunlar genellikle duruma uygunsa kendi komplo teorilerini tanıtmaktan çekinmeyen kuruluş figürleri tarafından onlara yaftalanan özelliklerden kibar olanlarıdır. Kendi Bakanlar Kurulu üyeleri olayın arasında Irak'ın olduğu ile ilgili çirkin komplo teorisini desteklerken Başkan George on bir Eylül saldırıları ile ilgili acımasız komplo teorilerini kınıyordu. Taciz yeterince kötü değilmiş gibi komplo teorisiyle şimdi de şüpheli bir biçimde psikologlar tarafından incelenme onuruna sahip oldular. Komplo teorileri psikoloji diye bir şey mevcut ve haberler komplo teorisi için pek iyi değil. Son günlerde yapılan bir araştırma onların teorilerini toplumsal ve bireysel sağlığı yıpratıcı olarak tanımlıyor. Araştırma komplo teorisinden daha çok erkek, bekar, normale göre daha az eğitimli, daha düşük hane gelirine sahip ve kendilerini daha düşük bir sosyal statüde gördüklerini ortaya çıkardı. Daha düşük seviyede fiziksel ve psikolojik sağlığa sahip ve psikolojik bir rahatsızlığa sahip olma kriterlerini sağlama olasılıkları diğer insanlara göre daha yüksektir. Dünyayı uzaylı bir ırk mı yönetiyor? Eğer komplo teorileriyle için kötü hissetmeye başladıysanız belki de onların tam anlamıyla çekingen menekşeler olmadığını hatırlamak kayda değerdir. Onlar karşıtlarını küçümserken kendi teorilerini gürültücü bir biçimde savunurlar. Komplo teorisinin gazabına uğramış olan herhangi bir kişi bunun zarar verici bir deneyim olduğunu bilir. Fakat yine de derinlemesine düşündüğü zaman tüm bu yaygaranın ne hakkında olduğunu merak edebilirsiniz. Sonuçta komplo teorisini bir takım komploların varlığına inanan kişi ise bu bağlamda kesinlikle hepimiz birer komplo teorisindeyiz. Tarih iyi belgelenmiş komplolar ile doludur. Bir komplo, birlikte çalışan küçük bir grup insanın yasa dışı veya zararlı bir şey yapmasını gerektirir. Bu tarihin her zaman komplolarla dolu olduğu bağlamdaki komplonun tanımıdır. Bir komplo teorisinin komplo hakkında bir teori olarak tanımlandığını varsayalım. Yani öyle görünüyor ki on bir Eylül'ün resmi açıklamasına inanıyorsanız siz de bir komplo teorisindesiniz. Eğer resmi açıklamaya inanmıyorsanız yine de bir komplo teorisindesiniz. Her iki durumda da siz ve hemen hemen herkes bu teorinin içinde. Kafa karışıklığını önlemek için bu sıra dışı teorilere büyük K ve büyük T ile komplo teorileri diyeceğim. Bir komplo teorisi yalnızca komplo ile ilgili bir teori değildir. Bundan çok daha fazlasıdır. Bir komplo teorisini tekrar belirtiyorum. Büyük bir K ve T ile komplo teorilerine ilgisi olan, yani onlardan alışmadık biçimde etkilenip büyülenen ve onlara inanma konusunda çoğu kişiye kıyasla daha istekli olan kişidir. Hepimiz birer komplo teorisiyiz.
Barut komplosu hakkında iyi belgelenmiş tarihi teorilerin aksine komplo teorileri yüksek derecede spekülatiftir. Sağlam kanıtsa tahsilli veya çok da tahsilli olmayan tahmini varsayımlara dayanırlar. Sonuçta eğer bir komplo başarılı olduysa arkasında bir komplo olduğuna dair net kanıtlar bırakmayacaktır. Bu bir komployu açığa çıkarmanın tek yolunun oyunu ele veren ipucu ya da anormallerle odaklanmak olduğu fikrini ortaya çıkarır. Kendinizi komplo teorileriyle ilişkilendirmek aynı zamanda kendinizi destekledikleri kötü ideolojilerle ilişkilendirmek anlamına gelir. Eğer bu ideolojiler zararlıysa, şüphesiz ki öyleler, onları destekleyen komplo teorileri de öyledir. Bu teoriler tarih, anlam ve imalar ile birlikte kendilerine ait dünyaları vardır. Bu imalardan kaçınabileceklerini düşünen komplo teorisi ise kendilerini aldatır. Komplo teorilerinin aslında uç sebeplerle hiçbir ilişkisi olmadığını savunan komplo teorisini, Amerika'da konfederasyon bayrağının aslında kölelikle hiçbir ilgisi olmadığını savunan kişiyle aynı pozisyondadır. İki durumda da cevap aynıdır. Bir şeylerin ne anlama geldiğine siz karar veremezsiniz.